Bugün Bostancı'da Nilüfer konseri var. Normalde annemle ben bir gidecektik işte. Ama ben bunu biraz arkadaş aktivitesine çevirebilme imkanına sahip oldum. Buse, ben, annem, dördümüz bugün böyle bir etkinlik var. İnşallah ülkede her an her an her şey olabildiği için bir sıkıntı bir şey olmazsa gidiyor görünüyoruz şu anlık. Saat 9'da başlıyor. Saat 3.50'ymiş. Ben de aslında şey çalışıyordum. Biraz çalışayım, kendimi verimli çalışmış istedim de konseri hak etmiş vizeme çalışıyordum, organik reaksiyonlar. Ama şu an ara verdim ve onu da çekeyim dedim. Şöyle bir şey düşündük. Konser bingosu hazırlayalım. İşte hani tahminen repertuarda şu an 18-19 şarkı vardır maksimum diye düşünüyorum. Hani onların 10'unu yani 10 kare hazırlayalım. Herkes kendi Nilüfer bence şunları şunları söyleyecek diye tahmin etsin. İşte işaretleyelim. Bingo işte yani tutturan, maksimum şarkıyı tutturan kazansın.
Yani benim açımdan bütün parçalar yerine oturdu.
5 tane şarkısını aklıma geldiği için yazdım hani daha Spotify'ına bakmadan. Onda Esmer Günler, SonArzum, Caddelerde Rüzgar. Caddelerde Rüzgar'ın şarkısının ismi Caddelerde Rüzgar mıydı onu hatırlamıyorum ama <laughs> Kavak Yelleri, bir de yeni çıkan Sebebi Seni, yani yeni çıkan şarkısı, yani yeni çıkan şarkılarından en az 2-3 tane söyleyeceğini düşünüyorum ama hepsini yazıp 10 tane hakkımı doldurmak istemiyorum. Biraz da böyle söylemesini istediğim şeyleri de katmak falan da istiyorum. Esmer Günler birazcık Buse ile bizim şarkımız gibi bir şey. O yüzden o. Ki bence söyler zaten. Ben seni beklerim öptüğüm yerde de olabilir. Kayahan bir şey açtım. Kayahan'la ilgili bir şeyi kesin. Kayahan'ın bestelediği bir şeyi, yani hatta 2-3 şey belki kesin söyler diye düşünüyorum. Yazıyoruz, tamam mı? Bir şey söyleyeceğim. Caddelerde Rüzgar şarkının ismi değildi değil mi? Başka bir şey de şarkının ismi değil mi? Ben hatırlamıyorum değil mi? Cevap bekliyorum değil mi? Yazayım. Bir dakika, şunu bir düzgün bir tutturayım mı? Bana bir izin verin. Tamam, bence olduğu kadar şükredelim. Şu kapan bir sayfam vardı. Bu da bizim bitirme labımın rapor defteri. Bu defterde biz İlkay'la mülakata çağrılmıştık ve aynı günde düşmüştük mülakatta aynı saate. Beraber gitmiştik, beraber mülakatımızı yapmıştık. Toplu mülakattı yani, başkaları da vardı da. Sonra ikimize seçilmek. Evet, iki tanemiz oldu. Şu Caddelerde Rüzgar neydi gerçek ismi?
Nil Anka ya da başka bir şey mi desem?
Uzak. Bir zamanlar ilkokulda herkesin söylediği şarkı. Keyfim kaçtı çünkü yazmak istediğim 4 şarkı var. 2 yerim kaldı. Şu an bu videoyu editlediğim zamandan bildiriyorum. Yani yaklaşık büyük ihtimalle 1,5 ay <laughs> sonrasından. Birçok yeri kestim zaten. Yani daha izlemeyi dayanamayıp durduruyorum. Başka bir şey yapıyorum. Çünkü dayanamıyorum yani o gösterdiğim hırsa. Sakin ol. Gözlük yansıma yapıyorum.
Acaba diyorum ChatGPT'ye mi sorsam diyorum acaba. Ama yok, hile gibi olur. Şimdi eğer tutmazsa burada şunu belirtmek isterim. Öncelikle çok uzaklardan Spotify'da olmaması bana bir soru işareti verdi. Demek ki telifle ilgili bir şey olabilir. Yani bu konserde de söylenmeyecek anlamına geliyor olabilir. Bu bir işaret olabilir. Ama o kadar bango mu denir? Bango denmez. O kadar banko. O kadar banko ki çok uzaklarda bir de hem Lara hem Buse yazacak bence. Yani eğer kaybedersek hep beraber kaybedelim, kazanırsak da hep beraber kazanalım mantığıyla bakıp aslında Mavilim yerine çok uzaklarda yazabilirim. Bilemezse ve onlar çok uzaklarda yazarsa ve ben onun yerine... Ve hani işin komik yanını söyleyeceğim. İşin komik yanı o gün oynadık, okey. Ama kim kazandı bilmiyoruz. Nasıl da açıldım konu rekabet olunca. Yok şaka. Çok uzaklarda neden Spotify'da yok? Her şeyi geçtim. YouTube'da var. Yaptığım analizleri <laughs> görüyor musunuz? Çok utanıyorum. Yani koymasam mı? <laughs> Çok ciddi yapıyorum bir de yani işin komik yanı o. Bu şekilde yani sebebi sen, dünya dönüyor sonra bu şekilde noktalıyoruz. Şimdi ben organik kimya, aman organik reaksiyonlar çalışmaya devam etmem lazım. Çünkü saatimiz 4:18 oldu. O yüzden bunlara böyle biraz çalışıp sonra hazırlanmam lazım. Görüşürüz. Öyle kahvem de bitti zaten. Bay bay. Dün inşallah ben bunu söyler diye dua ettim değil mi? Hani o zaman o da yazacak. Dua ettiyse hani inşallah söyler diye demek ki o da yazacak. Demek ki ben de yazayım. Hani kaybedersek hep beraber kaybedelim. Dedim yazayım. Hani kesin dedim Lara da Buse de yaz.
Let's get started.
Ne?
Ama o da bitmiş. Ben ondan da korkarım.
Kimin?
Salıncak.
Neyden? He.
Şuştan.
Hep şu çantalar için ayrı bir şeyimizin olması.
Yine ortama girdiğimiz anda belki. Gerçekten. Sen eser mi? Emin misin? Tekrar.
Eser mi? Kapalı alanda diyor ki çıkarmasam da eser mi?
Hayır, bazen geliyor ya. Bir ara şeye de gitmiştik ya. Zorlu'da gitmiştik.
Nereye?
Zorlu'da üşüdük, sonra giydik.
Ha, şey oha o anlamda eser mi?
Evet.
Yok ya, sen giyeriz geri.
Ay.
Getirdiniz mi bingonuzu?
Ben getirdim. Ben nasıl getirdim?
Ben 3 lira onları sayarım.
Benim telefonumda. Ben iPad'den yazıp oraya attım.
İyi yap.
<laughs> Benim teknoloji şeyim.
Süper ama benim kalemim yok. Bende var, o yüzden dedim ki bu zekiler kesin kalem getirir.
Evet, yanımda Hazal Subaşı yanımda.
Evet.
Her sevda bir vedayı söylerse üzüleceğim şeye koymadım.
Bir şey diyeceğim ama ben hepsini sığdıramadığım için en aklıma gelenleri yazdım.
Tamam zaten 10 tane sonuçta yani yapacak bir şey yok. İster miydin? 2,5 yıl sonra.
Zorla söyledim.
Ama çok şey mesela bence İlkay da olsa bugün o İlkay da şaşırdı. Sen de olmalıydın.
Ben şu an şaşırıyorum tabii düşününce bak.
Çünkü çok garip bak onu konuştuk ve konuştuk hani.
Hayat çok Şu an mesela bir şeyleri konuşuyoruz ve
Hiç olacak gibi değil. İşte anladın mı? Hani şu an normalimiz bu ama o zaman bunu hayal edemezdik. Ama şu an normalimiz bu.
Yani tabii bir de o andayken bu an asıl. Hani bir de bu zamana kadar olanları da.
Evet. Bir şey daha diyecektim de unuttum.
Heyecanlandım. Sen de kalsın bu kesin.
Işığın bence vuruşundan dolayı biliyor musun? Dere senin gözlerine daha çok gölge düşüyor da ondan bak.
Hazal Subaşı.
Bana da gölge düşüyor. Sen yok oldun.
Ben size bunu demeye çalışıyorum, anladınız mı? Bakın bembeyaz. Açık renk ışık vurunca zaten hemen sararıyor.
Şey de tahmin ettim. Ben mavi ya da mor elbise diyordum.
Siyah. Bana krem. Ben rüyamda gördüm siyah.
Yani, ama ikinci yarı.
Dün gece. Krem bej böyle bir elbise.
İkinci yarıda bence ikinci yarıda 5.
Siyah beyaz.
İlk yarıda renk ya da ikinci yarıda renkli iki. Ama sen aynı şey demiş olmayayım neyse.
Ben bilmiyorum ben.
Sarı diyor. <laughs> Kırmızı.
Evet o da olabilir.
Ya o.
Hayır o değil, o Evet.
GöreceksinKendini. Ben de yazdım onu. Onu ben de yazdım.
Ben yazmadım. Ben rüyamda gördüm siyah.
Mümkün.
Paylaşırsa bir Nilüfer gelmiş. Nilüfer bazen gözümüzün içine giriyor ve ben çok şey oluyorum.
Sanki
Gerçekten fark ettim biliyor musun? Bir Hayır.
Kaç yaşında gördüm? 2018'de.
İnşallah sana şuraya doğru söyler de. Hayır nereye doğru gelecek?
Şey veriyor bir de.
Şuraya doğru olabilir mi?
Sipariş veriyor.
Yine rahatsız BM'le var.
Şöyle yaparmış.
Ama
İkinci yarıda 5.
siyah beyaz.
İlk yarıda renk.
Şunu biliyor musun ya? Aslında çalışırken bunu. Siyah beyaz.
İlk.
Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda.
Ah be papatya. Ah be. Ne çektik be?
Biliyorsun ki gözyaşlarım faydasız ve seni zaten hiç sevmedim.
Lara'nın konsantrasyonuna bak.
Olursun nasıl bilirim umutlarım ne olacak?